Arkadaşlar Kırkdilim tünellerinde korona nedeniyle işimizde hiç aralık verilmedi. Burada üç tüp dört bin doksan iki metre uzunluğunda e, çift tüp tünelimiz var. E, zaten şu ana kadar T üç tüneli e, kazı destek olarak tamamen bitti. E, beton imalatı da bitmek üzere. T iki tünelinde de her iki tünelde de e, yaklaşık yüzde elli kazı destek bitti. Yıl sonundan önce ışık görünecek inşallah. T bir tünelimizde de e, dört portalda da çalışmalarımız devam ediyor. Çalışmalara hiçbir zaman ara verilmemiştir.
Bu korona nedeniyle bir ara verildi diye bir haber çıkmıştı ama.
Hayır, hayır, ara verilmedi. O yanlış anlamadır. Yani koronalı hastamız olmuştur ama çalışmalarımız hiç durmamıştır.
Teşekkür ederiz.
Evet. Bölge müdürümüzün de söylediği gibi Kırkdilim Çorum'umuzun en büyük projelerinden bir tanesi. Sağ olsun hem karayollarımız takip noktasında her türlü takibi yapıyor. Hem de müteahhitimiz gece demeden gündüz demeden yirmi dört saat esasına göre çalışıyor. Kırkdilim tünellerini planlandığı gibi iki bin yirmi birin sonunda bitirip iki bin yirmi ikinin başında da bu bölgedeki işte tüm hemşerilerimize Laçinli, Dodurgalı, Oğuzlarlı, Kargılı, Osmancıklı ve Hamamözülü, akabinde Sinop'a kadar, Samsun'a kadar olan hemşerilerimizin hizmetine sunacağız. Ya bu bölgedeki hizmetlerimiz her zaman olduğu gibi, bakın dünyada pandemi, Türkiye'de pandemi konuşurken biz bugün burada sağ olsun bölge müdürümüz, bölge müdür yardımcılarımızla, teşkilatlı arkadaşlarımızla beraber hizmetleri konuşuyoruz, yatırımları konuşuyoruz. Yani hizmetlerimizin durması söz konusu değil. Hem burası hem de biraz sonra beraber ziyaret edeceğimiz Kırkdilim köyünden Çorum'a kadar olan Sarmaşa Osmaniye virajlarının da kalkmasına vesile olan yolumuzda inşallah önümüzdeki hafta açacağız. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Teşekkür ediyoruz sizlere de katıldığınız için. Teşekkür ediyorum.
Öncelikle hepinize hayırlı günler diliyorum. Gününüz mübarek olur inşallah. Bugün Çorum için karayolları açısından verimli bir gün olacağını tahmin ediyoruz. Çünkü yeni bölge müdürümüze tekrar Çorum adına, ekibim adına hayırlı olsun diyorum. Kendisi bildiğimiz, tanıdığımız bir kardeşimiz. Sivas'ta bölge müdür yardımcılığı yapıyordu. Samsun bölge müdürümüz İzmir'e tayin olduktan sonra da Çorum'a atanmış oldu. Daha doğrusu Samsun'a bölge müdürü olarak atanmış oldu. Sağ olsun davet ettik. Bugün de beraberce Sayın Valimizle beraber inşallah buradan başlayacağız.
Ve bu arada bir müjde verelim. Ee, Kırkdilim Çorum arasında bu hafta içerisinde inşallah ulaşımı açıyoruz. Bu da buradan Çorumlu kardeşlerimize bir müjdemiz olsun. Sarmaşa dediğimiz, Osmaniye dediğimiz o yolu bypass edip bu hafta içerisinde inşallah Çorumlu kardeşlerimiz yeni Çorum Kırkdilim arasında yapmış olduğumuz duble yoldan tabii tek şeridini açıyoruz. Ulaşımlarına devam edecekler. Nasip olursa da geçen de tünel ilk ışık programında yine söylemiştik. Bu tünellerde iki bin yirmi birin sonunda faaliyete geçirirsek müteahhit firma hızlı gidiyor. Böylece Laçin Çorum arasını tamamen halletmiş olacağız. Önümüzde zaten Laçin geçişini mevcut tünelleri yapan firma yapacak. Daha sonrası da inşallah karayollarında hızlı bir iki yıldır yaptığımız çalışmanın verimi olarak da Laçin Osmancık arasında bizim hedefimiz, geçen hafta içerisinde de Sayın Bakan'la bir telefon görüşmesi yaptık. iki bin yirmi birin sonunda da Laçin Osmancık'ı mutlaka bağlamamız gerekiyor. Daha önce de söyledik, Çorum'da iki yıldır büyük bir hızlılık var, büyük bir ivme kazandı karayollarında. iki bin yirmi birin sonunda inşallah karayollar olarak daha önceki bölge müdürümüzle de ve genel müdürümüzle de Bakan Bey'le de o konuda mutabıkız. yirmi birin sonunda yüzde doksan olarak tamamen, değil mi Sayın Valim, ufak tefek şeyler kaldı, kalmasına rağmen yine de Meydözü, Ortaköy, İskilip ve bura güzel bir halkımızın kullanımına açılacak diye düşünüyorum.
İnşallah.
Bugün de buradan başlayıp dediğim gibi İskilip yol çalışmamızı, daha sonra Ortaköy, Ortaköy ve akabinde de Meydözü ve sonunda da saat on yedi gibi de Park Bahçeler'de bir değerlendirme toplantısı Merkez Belediye Başkanımızın da katılacağı, merkezi konuşacağımız bir değerlendirme toplantısıyla da günü sonlandırmış olacağız. Ve şunu da buradan hemşehrilerimize sizlerin aracılığıyla iletelim. Ortaköy'ün Cemil Bey'den sonraki kalan yaklaşık otuz kilometrelik kısmında önümüzdeki dönem ihaleye çıkacağız.
Yine aynı şekilde Sungurlu yol ayrımıyla Boğazkale arasında Hititlerin başkenti olan Boğazkale ilçemiz arasındaki on altı kilometrelik yolu da daha önceki bölge müdürümüz proje tamamlandı demişti. Onu da orada da genel müdürlükle mutabıkız. Bir de orayı ihaleye çıktıktan sonra Uğurludağ İskilip yol arasındaki kısım proje çalışmaları devam ediyor. İnşallah onu da önümüzdeki dönemde ihaleyle beraber Çorum'daki büyük bir e, olasılıkla da yol sorunumuz, ilçelerle bağlantı sorunumuz kalmayacak. Ve biz önümüzdeki dönem şurada arkadaşlarımıza mutabıkız. En son yine Tarım Bakanı ve Devlet Su İşleri Genel Müdürü'yle de yaptığımız toplantılarda önümüzdeki dönemde de tamamen enerjimizi Sayın Valimizin öncülüğünde D S'ye sulamaya ayıracağız. Zaten sizi bulmuşken bir iki selam D S ile ilgili edecek olursak, zaten biliyorsunuz İl Özel İdare'de büyük bir kısmını geçen sene, önceki sene sulamaya ayırmıştık. Bu sene de inşallah yapacağımız programda Vali Bey'le beraber yine tarımsal sulamaya ağırlık vereceğiz. D S ile beraber önümüzdeki dönemde de inşallah iki bin yirmi üçe kadar sulanabilir arazinin Çorum'da yüzde ellisine ulaştık. Bakın bunu defaatlerce söylüyorum, yine söyleyeceğim. Biz iki bin birde iktidara geldiğimizde sadece yüzde onu sulanabiliyordu. Sulanabilir arazinin şu anda yüzde ellilere geldik. Amacımız tımarlı, yine ödeneğimiz çıktı. Geçen hafta içerisinde Erol Bey, Sayın Valimiz orada incelemelerde bulundular. Biz Ankara'da çalışmalardaydık. Tımarlı bittiği an, yine burada Dutludere sulama kanalları bittiği an, aynı şekilde Meydözü'ndeki iki tane Bayındır ve
Figani, Kozveren, Kozveren,
Figani barajı, Kozveren barajları, Hıdırlı'yı bu sene kattık. Bunların ishalatları bittiği an yine önemsediğimiz Sungurlu Barajı, halk tabiriyle Kıran Kışla bildikleri Sungurlu Barajı'nın da ödeneği sağlandı. İnşallah Sayın Valimizle görüştük.
Oğuzlar'da
Önümüzdeki ay ilk kepçeyi, kazmayı neyse vuracağız. Orayı da bitirdiğimizde Oğuzlar Barajı'nda bir problem yok. Oraya da ödenek sağlandı.
Dere, Dere Karkan var.
Toplamda toplamda İskilip'te yine aynı şöyle Dere Kargın Barajı.
Dere Karkan.
Bunların ishalatlarının hepsini bu sene ilk şu anda geçen hafta yaptığımızda doksan milyona yakın bir ödenek sağlandı. Hep beraber bunları da bitirdiğimizde Çorum'da sulanabilir arazinin bizim ilk etapta iki bin yirmi üçte hedefimiz olan yüzde yetmiş beş seksenini sulamış olacağız. Ondan sonra zaten suyun olduğu yerde hareket var, bereket var, verimlilik var. İnşallah hızlı bir şekilde bunları da bitirdiğimizde iki bin yirmi üçte hedeflerimize ulaşmış olacağız. Bugün de inşallah verimli bir gün olur. Tekrar kıymetli kardeşimize, bölge müdürümüze, Çorum'umuz adına, ekibimiz adına, teşkilat adına hayırlı olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Güzel işlere imza atacağınızdan da bir şüphemiz yok. Sizin referanslarınız güzel. İnşallah Çorum'da da katlanarak devam eder. Şöyle bir buranın değerli bölge müdürüm. Ee, bu bölgenin şöyle bir güzelliği var. Bu bölgeden devamlı Sayın Valim İzmir'e bölge müdürü gönderiyoruz.
Evet, bereketli bir yer.
Bereketli bir yer. Oradan sonrasında biliyorsunuz nerelere gittiğini. İnşallah sizi de daha iyi yerlere, buradaki yapacağınız çalışmalarla daha iyi yerlere uğurlarız diyorum.
İnşallah.
Tekrar hayırlı olsun bugünümüz. Teşekkür ediyorum.
Vekilim, bu Dutludere e, sulama projesi şantiye sökülmüş oradan, bu devam edecek mi?
Şantiye sökülür. Şantiye dediğim bir günde yeniden kurulur. Orada şehir içerisinde kalan, Osmancık'ın e, mücavir alanda kalan, imara açılmış bazı yerler var. Organize ile ilgili bazı yerler var. Onlar şu anda çıkartıldı. Aynı şekilde bakın kapalı sistemle yapmayacağız. Aynı açık sistem. Çünkü biliyorsunuz kapalı sistem yapınca çeltik ekiminde soğuk su olduğu için verim düşüyor.
Çeltik.
Onun için onlar sorun değil. Şantiye dediğin şu bina yarın geri kurarız. Sıkıntımız yok. Orada mutabıkız. Ödeneğimiz de tamam. Çünkü orada bayağı bir geç kaldı. Bu da bizden değil, müteahhit firmadan kaynaklanan mahkeme süreci falan derken uzadı. Ve şu anda orayı biz en çok zaten kırmızı çizgimiz yarım kalan ora, Tımarlı ve Sungurlu.
Sungurlu.
Bunları mutlaka bitireceğiz. Teşekkür ediyorum.
Evet. Değerli basın mensupları, e, sayın milletvekillerim, ben de öncelikle hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. E, sabahınız, haftanız hayırlı olsun. E, öncelikle Karayolları Bölge Müdürümüze yeni görevinin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Hayırlı hizmetlere vesile olsun inşallah. Bugün sayın milletvekillerimizle beraber inşallah e, beraber bir karayollarının bölgemizde sürmekte olan yatırımlarıyla ilgili bir yerinde inceleme gezisi gerçekleştireceğiz. Hepimizin bildiği gibi geçenki koordinasyon toplantısında da ifade etmiştim. Karayolları Bölge Müdürlüğü'nün şu anda ilimizde toplamda on iki tane projesi var. Ve bunların Şu andaki yaklaşık maliyeti üç milyar lira. Yani eski parayla üç katrilyon liraya tekabül ediyor. En büyük yatırımcı kuruluşlarından birisi Karayolları Bölge Müdürlüğümüz. Tabii şu anda e, şantiyesinde bulunduğumuz Kırkdilim tünellerinin yapımı da bir yandan devam ediyor. E, bununla ilgili bir yanlış anlaşılma da oldu. E, sanki Kırkdilim tünellerinin böyle inşaatının durduğu, çalışmaların yavaşladığı, işte Covid e, vakaları nedeniyle çalışmalara ara verildiği gibi yanlış bir izlenim ortaya çıktı. Şantiyede şu anda herhangi bir problem yok. Çalışmalar devam ediyor. E, biliyorsunuz T üç tünelleriyle ilgili Temmuz ayı içerisinde bir açılış yapmıştık. Şu anda T iki tünellerinde çalışmalar devam ediyor. İnşallah onlar da Kasım ayının ortası gibi T iki tünellerindeki çalışmalar bitirilecek ve hepsinin tamamı iki bin yirmi bir yılının sonu itibariyle hizmete girmiş olacak. Bunu da bir yanlış anlaşılmayı da düzeltmek adına ifade etmek istiyorum. İşte bugünkü gezimizde Kırkdilim tünellerinden başka İskilip yolunda incelememiz var. Ortaköy yolunda incelememiz var. En sonunda Mecitözü yolunda incelemeden sonra saat dört beş gibi bir toplu değerlendirme çalışması da, toplantısı da yapmış olacağız. Bunun dışında az önce Sayın Vekilimizin de ifade etmiş olduğu gibi Çorum'da daha çok karayollarının yatırımlarından da daha çok devlet su işlerinin yatırımları da var. altmış üç tane şu anda projesi var Devlet Su İşleri beşinci Bölge Müdürlüğümüzün ve bunların büyük bir kısmı da sulamayla ilgili, tarımsal sulamayla ilgili. Çorum her zaman ifade ettiğim gibi genel yapısına bakıldığında bir tarım memleketi. Çünkü T R seksen üç bölgesinde istihdamın yüzde otuz sekizini tarım sağlıyor. beş yüz otuz beş bin hektar tarım yapılabilir arazisi var. Ve bu büyüklüğe göre Türkiye'de otuz ikinci sırada yer alıyor. Tarımsal üretim yapılan arazi miktarı açısından söylüyorum bunu. Ve yıllık da tarıma katkısı dört milyar lira. Eski parayla dört katrilyon lira. Yani muazzam bir rakamdan bahsediyoruz. Bununla beraber e, tritikale üretiminde, soğan üretiminde, ayçiçeği üretiminde, yumurta üretiminde, buğday üretiminde, çeltik üretiminde Türkiye'nin sayılı illerinden birisi. Bunların her birinde ilk onun içerisinde yer alıyoruz. Ve topraklarımızın da yüzde kırk altısı e, sulanabiliyor. Bize düşen bu miktarı daha da arttırmak. Yani mümkün mertebe ne kadar sulanabilir arazilerin miktarı artarsa inşallah bu saydığım ürünlerde daha üst noktalara gelme imkanımız olacak.
Ben hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı çalışmalar diliyorum. Allah kolaylık versin diyorum.
Abi, özür dilerim Sayın Valim. Tabii bu D S İ'nin çalışmayla ilgili söylerken bazen ilçeleri atlıyoruz. Genel değerlendirme yapıyoruz. Onun için de arkadaşlar anlıyor. Bu arada Ortaköy'de, Dodurga'da, yine Laçin'de, yine bu tüm ilçelerdeki projelerimizde bu sene özellikle iki bin yirmi birde ödenek sorunumuz olmayacak. Onu da altını çizeyim. Bir de arkadaşlar sizden ricam, sizler bizlerle milletin arasında, halkın arasında şu ana kadar her zaman e, bir köprü vazifesi gördünüz. Yani kırk dilim çalışması durmuş derken de ya keşke gelip de biriniz toplu halde hangi nerede çıktı tam bilmiyorum. Ha, gelip bir, bir kişi içinizden seçip de bir kırk dilime <laughs> gelip baksalardı her şey burada zaten çalışıyor yani gelirken görüyoruz. Buna da dikkat edersek memnun olurum. Teşekkür ederim.
Çalışmalar devam ediyor.
Ediyor, çalışıyor zaten görüyoruz. Teşekkür ederim.
Peki. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.